Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle One İn The Chamber'ın yeni bir bölümünde daha beraberiz. Ve çalışma çok yoğun geçiyor gene. Aynı adamlarla oynuyoruz çünkü hemen önceki videonun ardından çekiyorum bu videoyu. Ve Demi Punt gene anında 5 kile ulaştı. Ve o adamı çok iyi aldım. Ve bunu da aldım, alamadım. Öldüm. Hoppa, sonra bunu aldım. Kaseyi çaktım, sonra bunu da aldım. Haha, sonra şunu da aldım, alamadım. Biraz aceleci davranmamak lazım bu oyunda. Aceleci davranırsanız böyle yem olursunuz. Adama oku denk getiremez ve çok kötü ölürsünüz. Ve bakın öldük. Ben ne dedim? Ama oyun çok heyecanlı geçiyor cidden. O yüzden de ölebiliyorsunuz. Bu heyecanla yani herkes aynı duruma düşüyor. Herkes ıskalıyor, şey yapıyor. Sonra adamları rahat rahat öldürebiliyorsunuz. Şöyle öldürdük mesela. Ya rahat öldürebiliyorsunuz ya zor öldürebiliyorsunuz. Bu heyecanlanma durumuna bağlı ama oyun cidden çok heyecanlı geçiyor. Tabii siz ne dediğimi anlamadınız. Muhtemelen, çünkü ben de ne dediğimi anlamıyorum. Neyse artık. Şöyle gel lan, ana oyun bitti. Ben dedim niye kılıcım bitti. <laughs> Bak çok güzel oluyor bu. Dın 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 dın. <laughs> Ay. Biri hack yazmış. Kim hack acaba? Çita kessesini. Ha, Demi Punt hack demişler. Yo, bana hack gibi gelmedi. Proluk derecesine bağlı. Mesela ben de bazen kazanıyorum ama bana hack demiyor. Tabii ben şansa kazanıyorum. Bazı profesyonel olduğu için her oyunu kazanıyor, sonra hacker muamelesi görüyor. Hilesi senden yazmış mesela. Yani hile demeyin arkadaşlar. Bazısı mesela böyle banlıyor. Saldırı falan yapıyor. Hack diyorlar. Tamam mı? Adam hack değil ama. Hack olmamasına rağmen banlanıyor. Sonra herkes diyor sen hacksin hilo. Sonra böyle ölüyoruz. Neyse işte. Ama cidden hackler oluyor bazen ve hackler çok sıkıcı. Mesela Battlefield'de çok denk geliyorum. Adam direkt tek atıyor. Aimbot'u açmış tek atıyor. Direkt. Hiçbir kaçarı yok. Direkt tek atıyor adam. Ve yani bak sen arkasındasın ya, hop. Sana anında dönüp tek atıyor. Öyle bir şey. Hatta voley kaçıyorlar. Bazen öyle bir hile yapmışlar ki mesela arkadaşlarını öldürürsün puan geliyor. Enemy kill diye. Friendly fire yapıyorsun puan geliyor gibi. Ve Demi Punt cidden harika oynuyor. Artık nasıl oynuyorsa hiç bilemeyeceğim. Video çekse ne güzel olur halbuki. Şu bug'a denk gelmekten nefret ediyorum.
Ama mesela olmadı. Bug'dır diyorsunuz. Bir deneyeyim diyorsunuz ama adama hiçbir şey olmuyor mesela ve oyun bitmedi. Gel lan buraya. Oyun bitti beyler. Oyun bitti. Ve bu sefer Emily Boer Sting kazandı. İkinci oyunu da bitirdik. Böyle. Ya adama takipçileri hack diyor falan olmuyor arkadaşlar, yapmayın. İnsanları gerekirse hack deyip de banlatmayın da. Yani cidden öyle yapmayın yani, olmaz. Senin için demin punt. <laughs> Kalp yapmış. Ben de kalp yapacağım. Nasıl yapılır kalp? Kalp yapacağım. Kalp yapacağım. Ha. Ha. Tamam. Ben de yaptım. Bir sonra adamlar hacker muamelesi görüyor çünkü banlanıp. Yapmayın yani. Öyle saldırılar yapmayın. Adama hacker gibi gösterip banlatmayın. Sonra adam VIP olma şansı gidiyor. Şu VIP olayını da hiç anlamıyorum. Tabi adamlar bayağı uğraşıyor da yani ne bileyim. Premium al sonra server'e şey yap filan. Tabi öyle manyaklar var. Biz öyle manyaklardan olmak zorunda değiliz. VIP <clears throat> olmamıza gerek yok. Ama VIP olmanın da faydaları mesela dolu olan server'e girebilmek gibi şeyler. Lan resmen o kanaldan <laughs> gördüm anlatıyorum sanki böyle. Çok değişik istiyorum kendimi. Öl bakayım sen. Canım benim free kill geldi bana. Verdi bana. Oh. Dur. Lan. Ya nasıl sen şey yaptın oğlum? Bak kilimi çaldı. İbiş. Az sevdiğim. Hoppa vuramadım. Vuramadım, öldüm. Lan gene vuramadım. Gene vuramadım. Ve beni gene öldürdü. Netor. İbnetor. Öldürdüm. Aa, oyun bitti. Arkadaşlar oyun çok hızlı bitiyor. Bu round değil, bu oyun da hızlı hızlı geçti gitti. Neyse boş verin, bir video daha çekeceğim zaten. Bir video biriktiriyorum ki ben. Sonra sıkıntı çıkmasın. İlla video çekmem gerekmesin diye evde. Benim için de rahatlık oluyor bir günde 3-4 videoyu çekmek. Ve Minecraft çekmek de eğlenceli biliyor musunuz? Ama formattan sonra eğer bilgisayar düzelirse Minecraft'ı bırakacağım. Artık düzelmezse gene Minecraft'tan bir süre devam ederiz. Termal macun alana kadar. Eğer format çözüm olmazsa termal macun deneyeceğim. Ama muhtemelen format çözüm olur. Kaçıncı oyunu bu? Dördüncü oyun, tamam. Son oyun. Şöyle. Bak ıskaladım işte, gördünüz mü?
Okum boşa gitti. Bakın bildiğiniz clusterfuck beyler. Yapacak hiçbir şey yok. Bildiğin clusterfuck. Bildiğin clusterfuck. Yutkundum da lafı söylerken. O yüzden tıkandım biraz. Ah. Lan gel buraya lan. Bu şu an Hunger Games olsa mesela beni serverdan atmıştı. Çünkü ölmek çok kolay. Hunger Games'te ve öldürmek çok zor. Bana mı öyle bilmiyorum ama ben öldüremiyorum adam. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim iddialarıyla ölüyorum, bitiyorum ve oyun bitti. Demir çok iyi oyuncu lan galiba. Helal. Vallahi helal. Ben de yazacağım. Helal olsun. Gel lan buraya. Dur. Helal olsun. Tamamdır. Şimdi bu lobiyi nasıl terk edeceğiz? Lobiye çıkıyoruz. Değil mi? Evet, çıktık lobiye. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Dur şuradan çıkayım. Heh. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki video kadar görüşmek üzere. Hadi hoşçakalın.